Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam 3. soruda form... He hatırladım tamam.
Aman ya ne oluyor be?
Baba dedi baba. Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı. Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey.
Aykut kaçıyorsunuz mu lan? Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi. Sen kilo mu aldın lan?
Davar gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım seni oğlum!
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu okumuyor ki? Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam hocam.
Ablayı üzmüyoruz tamam mı?
Arkadaşlarız biz onunla.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Anne gözüm yanıyor ya.
Sigara içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana 2 kişi lazım.
Biz yaparız hocam. Demek 3. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. <laughs>
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.